Milleinicom online işlemlerden nasıl iptal edilir size göstereceğim arkadaşlar. Buradan bilgilerim var. Bilgilerime giriyorsunuz. Bilgilerimden fesih başvuru sorgula ya da oluştur diye bir yer çıkıyor. Oraya tıklıyorsunuz. Sonra hesabım geliyor. Benim iki tane hesap olduğu için birisini tıklıyorum. Sonra aşağıya geliyorum. Fesih oluştur diyor. İlk önce buradan iptal nedeninizi ayrıca yapıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Misal ben farklı bir iş için yapıyorum. Basıyorum. Buradan internete tıklıyorsun. Hangi paketse ise. Oluştur diyorsun. Sana bu ekran geliyor onayla diye. Buraya bastıktan sonra sana mesaj gelecek. Mesaj geldikten sonra yedi gün içinde iptal edilir. Gelen telefonlara sakın cevap verme. Verirsen seni bir şekilde ne bileyim ben şey yapıyorlar, kandırıyorlar, bir şey konuşuyorlar, indirim yapıyorlar. Cart curt bir şeyler olur işte. O yüzden gelen cevaba aramaya cevap verme, otomatik şekilde iptal ediliyor. Yani aramanıza gerek yok ya. Hiç şekilde aramanıza yok. Buradan bastığın zaman onaylanıyor. İptal talebi oluşturuluyor. Yani aramanıza hiç gerek yok online işlemlerde. İyi günler.